Selam millet, Mert karşınızda. Bugün söz verdiğim gibi çakma Powerbeats Pro ve orijinal Powerbeats Pro'nun kıyaslamasını yapacağız. Biliyorum neredeyse bir ay önce söylemiştim ama araya videolar girmek durumunda kaldı. Neyse ki sonunda çekiyoruz. Yukarıda çıkacak çakma Powerbeats Pro videosunu iki yıl önce çekmiştim. Neredeyse iki yıldır ürün bende. Onu da videonun bitimine doğru veya bittikten sonra açıp izleyebilirsiniz. Tabii ki arada görüntü kalitesi ve ses kalitesi farkı olacak. O zamanlar yeni YouTube'a başlamıştım. Şimdi tekrar üstünden geçeyim diye açtım, izledim. Acayip tuhaf geldi kalite falan. Allah yavaş yavaş kalitemiz artıyor ama izlenmeler de böyle böyle düşüyor. Olsun, yapacak bir şey yok. Ben de değil, genel olarak benimle aynı işi yapan kişilerin izlenmeleri çok düşük. Yani inceleme ve teknoloji üzerine videolar çeken herkes çakılmış durumda şu an. Sebebini bilmiyoruz. YouTube umarım düzeltirsin. Neyse, ürünlerimiz elimde. Birisi orijinal, birisi çakma, birisi beyaz renk, daha doğrusu kırık beyaz krem rengi, diğeri de siyah renk. Çakma olan siyah, orijinal olan beyaz. İki ürünün de linkleri aşağıda açıklama kısmında. Fiyatları sürekli değişiyor diye söylemiyorum. Aşağıdan tıklayıp güncel fiyatlarına bakabilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, iki kutu da elimizde. Hangisi çakma, hangisi orijinal anlayabiliyor musunuz? Valla sanırım bu çakma. Üstündeki çiziklerden anlıyorum. Aynen öyleymiş. Kutular neredeyse değil, birebir aynı. Ben bir farklılık görmüyorum. Şu ön kısmına baktığımızda da aynı şekilde şurada bir girinti var. Şurada ikisinin olduğu yerde de durum ledi var. Ama şöyle bir farklılık fark ettim. Buradaki durum ledi biraz daha aşağıda, orijinalde biraz daha yukarıda. Çok küçük bir farklılık. Arka tarafa baktığımızda neredeyse aynı. İkisinde de Lightning girişi var. Menteşesi var vesaire. Alt kısmına baktığımızda da birebir aynı. Biliyorsunuz Çinliler artık kalıp işine döktüler bunu. Birebir aynısını çıkartabiliyorlar görsel olarak. Tabii ki performanslarında farklılık oluyor. Çünkü birinde gayet böyle kaliteli ürünler kullanılıyor. İçindeki sürücüsü vesaire. Çin'de tabii ki maliyetten kısmak için biraz daha böyle dandik sürücüler, dandik parçalar veya biraz daha dandik işçilik oluyor. Bozulabiliyor tabii ki. Kutuları da birebir yapıyorlar. Kutuları da göstereyim. Kutu açılımı yapmak istemedim çünkü neredeyse aynı. Bunun üst kısmını ve kapağını bulamadım. Evdeydi ama bu çakma olanın kutusu. Şöyle hatta neredeyse birebir aynı. Bu orijinal olan beyaz yazıyla yazılmış. Bu gri yazıyla yazılmış. Normalde çakma olanında bunun gibi bir kapağı vardı ve üstüne bunu geçiriyorduk. Bu bile birebir aynıydı. Ama dediğim gibi bulamadım. Şöyle açayım. Orijinalinde daha küçük bir kutu var içinde. Bunda bayağı büyük yapmışlar. Burada çakmada plastik kullanılmış. Burada böyle kartonumsu daha kaliteli bir şey var. İç kısmı işte kablosu, kulak uçları vesaire burada. Bundan da aynı şekilde aynı siyah Lightning kablosu çıkıyor. Orijinalde olduğu gibi Kulak uçları da çıkıyor tabi ama bu kadar özenli değil. Poşete koymuşlardı. Dediğim gibi diğer videoyu izlerseniz görebilirsiniz. Hadi kutulara yol. Evet, dış kutularda bir farklılık yok. İçlerine bakalım. Şöyle kulaklıkları çıkartmak istiyorum. Şöyle bakın, ikisinde de şarj durum ledi var. Bu ledler şarjının yüzde yüze yakın olduğunu gösteriyor. Şöyle kutulara göz gezdirelim. Bu çakma olanın kutusu, bu orijinalin kutusu. Burada eşleme butonumuz var. Kulaklıkların falan yeri aynı. Büyüklükleri de aynı bu arada kutuların. Şöyle üst kapağının içini de göstereyim. Orası da neredeyse birebir aynı. Yani böyle çok detaylı bakmasan aradaki farkı anlayamazsın gibi geliyor ve ele verdiği hissiyat da öyle. İkisi de böyle kaliteli duruyor. Hatta bir şey söyleyeyim, orijinalin kutusu daha böyle kalitesiz geliyor bakın. Bunda yok mesela o sallanma. Bunun menteşeden ses geliyor. Bunda yok. Neyse, kulaklıkları kıyaslayalım. Görüntü bu şekilde. Şu Beats logosunun olduğu tuştaki farklılığı anlamışsınızdır. Burada böyle daha kaliteli, parlak yapıya sahip bir B var. Burada böyle girintili bir şekilde yapılmış. Şöyle sesi de dinletmek istiyorum. Şu an çakma olana basıyorum. Bir de orijinal olana basıyorum. Arada fark var. Umarım duymuşsunuzdur. Orijinalde ses çok daha düşük. Bu neden önemli? Çünkü kulağınızda o fiziksel butona basarak işlemleri yapıyorsunuz. İşte müzik değiştirme, müzik durdurma vesaire gibi. O sert ses kulağınızdayken çat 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 sizi rahatsız ediyor. Yumuşak olması bu yüzden önemli. Yani orijinal burada bir sıfır önde. Şöyle bakmaya devam edelim. Parça kalitesi ikisinin de çok güzel. Onu söyleyebilirim. Şu kulak askısı çakmada yumuşak. Orijinalde bayağı sert, böyle kaldıramıyorsunuz artık buradan itibaren. Çakmada istediğiniz gibi oynatın. Ve mesela şuradaki kapakçık daha belirgin. Burada da var ama çok ince bir çizgi var burada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunda biraz daha belirgin. Altını çevirdiğimizde herhangi bir farklılık görmüyorum. Burada şarj pinlerimiz var. Yanında küçük bir mikrofon var. İç kısmı çevirdiğimizde burada aynı görünümde sensörler var. Üst kısmı çevirelim. Burada ses açma kısma tuşu var ve yanında yine küçük bir mikrofon var. Tasarımsal olarak birbirlerine çok benziyorlar ama söylediğim gibi şu gördüğünüz askılarda farklılık var. Mesela bu biraz daha kapalı konumda, bu biraz daha böyle ağzı açık. Orijinal mesela kulağınızın arkasında gizleniyor bu askı. Çakmada böyle kulağınızın arkasından biraz gözüküyor. Şu kulak silikonlarının farklı olmasının sebebi benim değiştirmemden dolayı. Aynı uç çakmada da var. Onu da takabilirdim. Evet, fiziksel benzerliklerine baktık. Şimdi bir eşleyelim telefonla. İkisini de unuttum telefondan. Yani sıfırdan bağlanıyormuş gibi yapacağım. Bu arada ikisinin kutusunda da mıknatıs var. Kulaklıklar oturuyor. Çakmada da göstereyim. Hatta çakmada mıknatıslar biraz daha sert. Evet, çakma olanı elime aldım. Açalım. Bakın gayet hızlı bir şekilde geldi. Bağlan diyorum. Üstündeki eşleme butonuna beş saniye basılı tutun diyor.
Evet, gayet çıtır çıtır bağlandı. Şöyle de göstereyim. Pil yüzdelerini de gösteriyor. Daha yeni şarjdan çıkarttım. Kutuda kulaklıkların şarjı da ayrı ayrı gözüküyor. İkisi de full. Bitti diyelim. Yani şöyle söyleyeyim, Çinliler klonladıkları çiple aslında iPhone'u veya Apple ürünlerini kandırıyor. Gerçek bir Powerbeats gibi gösteriyor. Babalar yapıyor. Şimdi de orijinali açalım. Hemen bunu da gördü. Bağlan diyorum. Yine aynı işlemi yaptırıyor. Basılı tutuyorum. Ve gördüğünüz gibi bayağı hızlı bağlandı orijinal olan. Burada da aynı şekilde kulaklıkların ve kutunun şarjını ayrı ayrı gösteriyor. Evet, şöyle bir açma kapama testi yapalım. Ne kadar hızlı açılıyor. Çakmaya bakar mısın arkadaş ya? Abi çok hızlı görüyor. Şimdi de orijinali yapalım. Abi <laughs> orijinal daha geç geliyor ya. Daha geç de gidiyor. Çakmadan yavaş orijinal yapmışlar ya. Şöyle göstereyim. Şu an iki Powerbeats Pro'da telefona bağlı, bir de Apple Watch'un bağlı. Şöyle ikisinin arasındaki farkı da göstermek istiyorum. Bastım. Mesela orijinalinki bu. Orijinalin bilgiler kısmına tıkladığınızda bu şekilde gözüküyor. Mikrofonu ayarlayabiliyorsunuz. İşte kulaktan tak çıkar sensörünü açıp kapatabiliyorsunuz gibi. Geri geldim. Şimdi de diğerine basalım. Bakın ne kadar farklı. Çakma burada yine bir sıfır geriye düştü. Şimdi ne yapalım? Aslında en önemli şey testlere geçelim yavaş yavaş. Hem sesine bakalım. Size mikrofondan verdiği sesi dinletmeye çalışacağım. Ardından bir gecikme testi, ardından mikrofon testi ve en sonunda kontrol testlerini yapıp videoyu bitiriyoruz.
Selam millet, Mert karşınızda. Bugün özümüze dönelim dedim ve yine bir oyuncu ekipmanı inceleyelim dedim. Abi bu kutular niye ters ya hep? Evet, bugünkü konuğumuz yine Rampage markasına ait ByGame X iki modeli ve sizin sevdiğiniz gibi uygun fiyatlı modellerden. Acaba fiyat performans mı, ona bakacağız. Ürünün farklı sitelerden linklerini aşağıda açıklama kısmına ekledim. Evet, selamlar. Bugün çok farklı ürünlerle birlikteyim. Alışık olmadığınız ürünler. Bugün tam dört tane lamba inceleyeceğiz. üç tanesi masa lambası, bir tanesi de böyle yerden uzayan bir lamba. Ne deniyor onlara? Emre, biliyor musun onların adını sen? Bir adı var onların. Lambader.
Alo.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Şu an kulaklıktan mı konuşuyorsun?
Evet, kulaklıktan konuşuyorum ve sesimin yankılı gelmesi lazım. Ama geçen sefer de yankılı gelmemişti.
Şu an yankı yok. Duyamıyorum yani ben.
Tamam. Şu an dışarı çıkıyorum.
Tamam.
Evet, şu anda dışarıdayım. Rüzgar yok.
Gelmiyor zaten.
Tamam. Ee, bu arada orijinal Powerbeats Pro'dan konuşuyorum şu an. Şimdi kapatıyorum. Çakmadan arayacağım bir de. Duyabiliyor musun beni?
Duyuyorum.
Yankı var mı?
Yankı var şu an, evet.
Tamam. Şimdi tekrar dışarıya gidiyorum.
Ve ses seviyesi de daha az şeye göre. Orijinale göre.
Rüzgar sesi geliyor mu? Şu an esmeye başlamış.
Geliyor. Duyuyorum.
Tamam. Sesim nasıl, anlaşılır mı peki?
Sesin anlaşılır da ama kalite farkı bariz zaten yani normal olarak.
Rüzgar çok esiyor şu an. Duyuluyor mu?
Duyuluyor zaten, evet.
Tamam, okey.
Tamam.
Bu da Çakma Powerbeats Pro'nun mikrofon testiydi. Hoşçakalın.
Şimdi de kontrollerine bakalım. Yanda eş zamanlı olarak telefonun ekranı çıkacak. Buradan kontrollerini yapacağım. İkisinde de birer kulaklığı deneyeceğim. Zaten ikisi de aynı işlevi yapıyor. Yani sağ ve sol kontrollerinin farkı yok. Şu an sağ kulağımda çakma Powerbeats Pro var. Şu an müziğimiz durmuş durumda. Bir kere basıyorum. Müzik başladı. Bir kere basıyorum. Durdu. Bir daha basıyorum. Başladı. İki kere basıyorum. Bir sonraki müziğe geçti. Bir daha yapalım. Güzel. İleri alıyorum. Üç kere basıyorum. Müziği en başa alması lazım. bir, iki, üç. Güzel. Bir daha yapıyorum. Bir önceki müziğe geçti. Başarılı. Durduralım. Şimdi de basılı tutuyorum. Ve Siri'yi açtı. Bir kere daha basarsanız da Siri kapanıyor. Şimdi tekrar başlatalım. Yukarıda bulunan ses açma kısmıyı deneyelim. Bastım. Başladı müzik. Şu an sesi kısıyorum. Kademe kademe. Gayet güzel. Şu an açıyorum.
Durdurdum. Şimdi de kulağımda orijinal Powerbeats Pro var. Yine kontrollerini deneyeceğiz. Yine tek taraflı deneyeceğim. Şu an müziğimiz durmuş durumda. Bir kere basıyorum. Başladı. Of, çok yüksekmiş ses. Bir kere daha bastım. Durdu. Basıyorum. Başladı. Durdu. Tekrar başlatıyorum. Şimdi iki kere basıyorum. Bir sonraki müziğe geçti. Bir daha yapalım. Bir daha geçti. Güzel. Müziği ortalara alıyorum. Daha doğrusu şarkıyı. Üç kere basıyorum. bir, iki, üç. Müziği en başa aldı. Şarkıyı. <laughs> Bir daha üç kere basınca bir önceki müziği alıyor. Bir daha yapalım. Gayet güzel çalışıyor. Şimdi bir de basılı tutalım. Ses geldi kulağıma ve sesli asistan açıldı. Tamam. Şimdi bir de sesi açıp kısalım. Yükseltiyorum. Şu an göstermiyor ama kısıyor. Niye göstermiyor? Şuradan göstereyim. Yükseltiyorum şu an. Kısıyorum. Gayet başarılı. Şunu da göstermek istiyorum. Bakın şurada ses çizelgesinde Powerbeats Pro'nun logosu var. Çakmada bu çıkmıyor. Her ne kadar Powerbeats Pro olarak tanısa da telefon o logo çıkmıyor. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi diğerini de takıyorum kulağıma. Şimdi gelelim rahatlık kısmına. Sağ kulağıma orijinal Powerbeats Pro'yu taktım. Sol kulağıma da çakma Powerbeats Pro'yu taktım. Rahatlık olarak pek bir farkları var mı diye sorarsanız çok fazla yok açıkçası. Psikolojik mi bilmiyorum. Sanki orijinalinki biraz daha rahat gibi geliyor silikon bakımından ama çok da değil, bilemiyorum. Hissedilen en net farklılığı söyleyeyim. Bas ve ses yüksekliği. Orijinalde ses çok yüksek seviyelere çıkabiliyor. Çakmada bu daha limitli ve baslar biraz daha düşük. Kalite olarak tabii ki orijinalin sesi daha kaliteli geliyor. Çakmanın biraz daha düşük ama kötü değil. Ha, ortalamanın üstünde bile diyebilirim. Ama orijinal çok iyi yani. Ona göre kıyaslıyorum. Testleri de gördünüz. Mikrofon kısmını size bırakıyorum. Aşağı yorumlarda yazabilirsiniz düşüncelerinizi ama kontrollerde hiçbir sıkıntı yok. Orijinalinki gibi çalışıyor. Parça kalitesi olarak tabii ki orijinal biraz daha iyi. Çakmanın tuş yapısı, işte dokusu falan biraz daha az premium geliyor ama bence bir çakmaya göre çok iyi yapmışlar. Zaten iki yıldır da ben de ara ara kullanıyorum. Tabii artık kullanmıyorum, bunu kullanıyorum. Ama orijinalin şöyle bir güzelliği daha var. İki cihaza bağlanabiliyor. Çakma olan da böyle bir durum yok. Orijinalde şöyle güzellikler yaratıyor tabii ki iki cihaza bağlandığı için. Benim hem MacBook'uma hem iPhone'uma bağlı. Mesela MacBook'ta çalışıyorum. Kulaklık bilgisayara bağlı. Telefonum çaldığında otomatikman telefona geçiyor kulaklık. Böyle güzel teknolojileri de var. Söylediğim gibi zaten üç dört yıldır Apple üretiyor bu Beats kulaklıkları. O yüzden böyle bir uyumluluk var Apple ürünleriyle. Şimdi gelelim fiyat farkına. Tabii ki bunlar bütçe meselesi. Yani aralarında dağlar kadar fiyat farkı var bir kere. Ben olsam hangisini tercih ederdim diye soralım. Şu an orijinali tercih ederdim. Ama tabii ki bütçem biraz daha kısıtlı olsaydı eskisi gibi çakmaya yönelirdim. Zaten ben bunu incelemek için almıştım. Aynı zamanda kullanmak istiyordum. Şöyle düşünün. Ben bir şeyler satın aldığımda ve incelediğimde zaten bir nebze de olsa parasını çıkartıyorum bir şekilde. Ürün inceleme yayıncılığının da böyle güzel tarafları var. Eskiden mesela bütçem yetmiyordu bunlara vermeye. Çakmayı tercih etmiştim. Hem tanıtmak istemiştim. Çok da güzel izlendi o bu arada. Orijinalin de videosunu çektim. O da yukarıda çıkacak. Onu da izleyebilirsiniz. Evet, lütfen like'larınızı ve yorumlarınızı esirgemeyin. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.